Videoya geçmeden önce sizin için karşılıksız çaba sarf ediyorum dostlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Arkadaşlar selamlar herkese. Bugün otomotiv ve havacılık hisseleri ne zaman yükselecek? Bunu ele alacağız arkadaşlar. Öncesinde endeks analizimizi yapalım. Endekste arkadaşlar Fibonacci direncimizin tekrardan üstüne çıktık. Altına sarkmıştık ama bu da düşen trendimizin desteğinde son buldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu anda çok güzel bir mumla ilerliyoruz. Eğer on bir bin yüz üstünde kapanış alabilirsek bizim ilk hedefimiz on bir bin yedi yüz elli olacak arkadaşlar. Ama şunu da söyleyeyim. on bir bin sekiz yüz yirmi üstünde kaldığımız sürece teknik olarak endekste hiçbir problem yok. Ama on bir bin yüzün üstüne atarsak da çok güzel olur. Şu anda saat beşe yaklaştı arkadaşlar ve bu mum çok güzel. Böyle bir mumla kapatırsak yükselişin devamını kesinlikle bekleyebiliriz. Arkadaşlar hisselerimize geçelim şimdi. Otomotiv tarafından başlıyoruz. İlk hissemiz Ford Otomotiv. Ford'a baktığımızda Fibonacci desteğimiz olan bin on altıdan geçmişte tepki almıştı arkadaşlar. Sonrasında yeniden buraya doğru düşüş oldu. Bu Fibonacci desteğine gelirse size büyük bir fırsat olacağını söylemiştim ama buradan gelmeden tepki almış gibi duruyor arkadaşlar. Ford Otomotiv için yüz günlük hareketli ortalama gerçekten çok önemli ve şu an hisse yüz günlük hareketli ortalamanın üstünde. Eğer gün kapanışını bin elli dört seviyesinin üstünde yaparsa bu bizim için pozitif olacaktır arkadaşlar. Ama ilk direncimiz bizim bin yüz seviyesi. bin yüz üstü kapanışlarda da ilk hedefimiz bin yüz altmış olur. Olası düşüş senaryosunda bin seviyesi bizim için güzel bir alım fırsatı olabilir arkadaşlar. Bu seviyenin aşağısına sarkarsa da iki yüz günlük hareketli ortalamamız olan dokuz yüz elli sekiz seviyesi hissesi iki yüz günlük hareketli ortalamasını çok önemsiyor arkadaşlar.
Ford var.
Geçmişe baktığımızda bizim düşüşümüz tam olarak iki yüz günlük hareketli ortalamada bitmiş ve buradan yaklaşık yüz günde yüzde yetmiş yedilik bir yükseliş yaşamış. Yani Ford bir daha iki yüz günlük hareketli ortalamasına gelirse gerçekten çok güzel bir fırsat olur. Ben şahsen geleceğini düşünmüyorum arkadaşlar. bin seviyesi şu anki ana destek bölgemiz. Bir sonraki hissemiz Tofaş. Bu hissede de tepeden dibe attığım Fibonacci'nin bir nokta iki yüz yetmiş iki seviyesi çok güzel bir direnç olarak çalışmış arkadaşlar geçmişte. Sonrasında onu kırmışız ve bir sonraki Fibonacci direncimizin yakınlarından düşmeye başlamışız arkadaşlar. Tam olarak red yedi diyemeyiz. Belli bir temas yok. Son günlere baktığımızda da önceden direnç olarak çalışan Fibonacci seviyemiz yani üç yüz yirminin altında üç gün kapanış görmüşüz arkadaşlar.
Eğer düşüş devam ederse ve hisse iki yüz doksan üç seviyesine gelirse, iki yüz doksan üç bizim eski tarihi zirvemiz. Çok güzel bir fırsat olur arkadaşlar. Hatta iki yüz doksan üç seviyesine gelirse zamansallıkla beraber yüz günlük hareketli ortalamamız da iki yüz doksan üç seviyelerine gelebilir. Bu iki bölgeden tepki alması muhtemel olur arkadaşlar. Bizim ilk direncimiz üç yüz yirmi bir buçuk. üç yüz yirmi bir buçuk üstündeki kapanışlarda bizim ilk hedefimiz Fibonacci direncimiz olan üç yüz elli yedi seviyesi olur arkadaşlar. Tekrarlıyorum. iki yüz doksan üç buçuk seviyesi zamansallıkla beraber yüz günlük hareketli ortalamaya da denk gelebilir. Hem de tarihi zir-, eski tarihi zirvemiz oluyor. Buraya gelirse ise büyük bir fırsat olur. Bir sonraki hissemiz Türk Traktör arkadaşlar. Hisseye baktığımızda Fibonacci direncinin üstünde tutunmaya çalışıyor şu anda. Şunu söyleyeyim, hisse iki yüz günlük hareketli ortalamasına çok yakın ve en son iki yüz günlük hareketli ortalamasına geldiğinde buradan muazzam bir rally yapmıştı. Şöyle geçmişe bakacak olursak. Bakın buradan yüz yüz yirmi seviyelerinden üç yüz seviyesine kadar bir rally yapmış. En son iki yüz günlük hareketli ortalamasına geldiğinde. Sonrasında bir daha iki yüz günlük hareketli ortalamasına gelmemiş hisse. Eğer sekiz yüz dört seviyesine gelirse gerçekten bu hisse için muazzam bir fırsat olur. Kısa vadede baktığımızda da bizim Fibonacci seviyemiz olan sekiz yüz kırk yedi seviyesinin üstünde günlük kapanış yapmamız önemli. Ama bu hissede rally ne zaman başlayabilir? Gerçek yükselişler ne zaman başlayabilir? Düşen trendi kırmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın, düşen trendimizden dört kere red, red yemişiz geçmişte. Eğer buradan bir tepki alıp veya iki yüz günlük hareketli ortalamadan bir tepki alıp düşen trendi de kırmayı başarabilirsek, yaklaşık olarak sekiz yüz seksen üzeri kapanış yapmayı başarabilirsek bizim ilk hedefimiz eski tarihi zirvemiz olan dokuz yüz doksan seviyesi olacaktır. dokuz yüz doksanı da aşarsak zaten ilk hedefimiz bin seksen. Burası da Fibonacci direncine denk geliyordu yanlış hatırlamıyorsam ama kaldırmışım. Sonrasında da benim orta vadeli hissedeki hedefim buradaki çanak formasyonunun hedefi olan bin üç yüz yetmiş bir seviyesi arkadaşlar. Ben bu hissenin ucuz kaldığını düşünüyorum. Diğer Koç Holding iştiraklarına göre hareket etmeyen hisselerden biri. Tekrarlıyorum, sekiz yüz dört seviyesi bizim için çok önemli. Bir sonraki hissemize geçiyoruz arkadaşlar. Hissemiz Doğuş Otomotiv. Hisseye baktığımızda düşen trendi kırmış gibi bir görüntü var arkadaşlar. Size iki yüz elli üç seviyesinin ne kadar büyük bir fırsat olabileceğini söylemiştim. Çünkü burası hem bizim geçmişte sekiz on defa direnç olarak çalışan bölgemiz. Burayı kırdıktan sonra zaten bakıyoruz. Bu seviye kırıldıktan sonra ise yirmi beş günde yüzde elliye yakın yükselmiş. Burası hem geçmişte muazzam bir dire-, destek olarak çalışan bölgemiz, destek ve direnç olarak çalışan bölgemiz. Hem de iki yüz günlük hareketli ortalamamıza denk geliyor arkadaşlar. O, o yüzden buranın üstünde kaldığımız sürece teknik olarak bir sıkıntı yok. Şu anda bu hissede bir fırsat olabilir arkadaşlar. Çünkü düşen trendimizde gördüğünüz gibi kırmışız.
Hacim düşük olsa da. Bizim ana hedefimiz iki yüz seksen beş arkadaşlar. iki yüz seksen beş bizim eski tarihi zirvemize denk geliyor. Eğer iki yüz seksen beş üstünde kapanışlar alabilirsek üç yüz yetmiş seviyesine doğru bir rally başlatabiliriz arkadaşlar. İlk direncimiz de üç yüz on beş seviyesi olur. iki yüz seksen beş seviyesine baktığımızda zaten iki kere destek olarak bir kere de direnç olarak çalışmış geçmişte. Şimdi havacılık hisselerine geçiyoruz. İlk hissemiz Pegasus arkadaşlar. Pegasus'ta da güzel bir rally görüntüsü var gerçekten. Hisse eski tarihi zirvesini kırdıktan sonra, bakın şöyle çizgimizi atalım. Eski tarihi zirvesini kırdıktan sonra Fibonacci direncimizden iki yüz yirmi seviyesinden red yemiş ve eski tarihi zirvesinden destek almış. Bakın arkadaşlar, eski tarihi zirveler, yani hissenin tarihi zirvesi gerçekten destek ve direnç olarak çok iyi çalışır. iki yüz yirmi seviyesinden tepki almış. Tekrardan Fibonacci seviyemizden red yemişiz. Sondaki düşüşte tekrardan iki yüz seviyesinden, yani tarihi zirvesi, zirvemizden tepki almışız. Ve sonrasında iki yüz yirmi Fibonacci direncimiz kırıldıktan sonra muazzam bir rally yaşamışız. Kısa sürede yaklaşık olarak sekiz günde yüzde on ikilik bir yükseliş gerçekleştirmiş ise. Şimdi baktığımızda da bin altı yüz on sekiz seviyemiz, iki yüz kırk üç seviyemizin üstündeyiz arkadaşlar. İkinci gün kapanışını muhtemelen yapacağız. Bizim artık hissede orta vadeli hedefimiz iki yüz doksan seviyesi olacak arkadaşlar. Tekniğe bakarsak da kısa vadeli teknikte iki yüz kırk üç seviyesinin, iki yüz kırk üç seviyesinin üstünde kaldığımız sürece bir problem yok. Orta vadeli teknikte de iki yüz yirmi seviyesinin üstünde kaldığımız sürece hiçbir problem yok arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, iki yüz seviyesine gelirse gerçekten muazzam bir fırsat olur. Zaten Instagram hesabımızda da iki yüz seviyesindeyken çok güzel bir fırsat var diye paylaşmıştık. Bir sonraki hissemiz Türk Hava Yolları arkadaşlar. Hissede net bir düşen trend görünümü var, görünümü var gördüğünüz gibi. Hisse Fibonacci direnç desteğinin aşağısına kırpmış ve kırmış ve yüz günlük hareketli ortalamasından tepki almış ve sonrasında Fibonacci direncimize denk gelen ve düşen trend direncimize denk gelen seviyeden red yemişiz arkadaşlar daha dün. Şimdi de hisse burayı aşmaya çalışıyor. Net olarak söyleyebilirim ki üç yüz on iki buçuk üstündeki kapanışlarda bu hisse üç yüz otuza kadar gidebilir arkadaşlar. Hem düşen trendini kırmış oluyor hem de geçmişte birçok kere direnç olarak çalışan üç yüz on iki buçuk Fibonacci desteğini kırmış oluyor. Hem düşen trend hem de direncin kırılmasıyla beraber hisse üç yüz otuz seviyesine doğru bir yükseliş yapabilir. üç yüz otuzda aşılırsa bizim hissedeki ilk hedefimiz üç yüz elli altı seviyesi olur arkadaşlar. Hisse Fibonacci dirençlerini, desteklerini, Fibonacci seviyelerini gerçekten önemsiyor. Bir sonraki hissemiz T A V Havalimanları arkadaşlar. Hisseye baktığımızda tepeden dibe attığım Fibonacci'nin seviyeleri gerçekten güzel bir şekilde çalışıyor. Bakın dört altı yüz on sekiz seviyesi son iki günde direnç olarak çalışmış. Hisse burayı temas edip her seferinde düşmüş arkadaşlar.
Bizim tekniğimizin daha da pozitifleşmesi için, yani hareketin güçlenmesi için iki yüz seksen seviyesi üstündeki kapanışlara ihtiyacımız var. Olası bir düşüşte bizim için neresi güzel bir fırsat olabilir? Geçmişe baktığımızda iki yüz günlük hareketli ortalama gerçekten çok iyi bir şekilde çalışmış ama şu anda iki yüz günlük hareketli ortalamamız yüz seksen seviyesine denk geliyor. Hissenin buraya düşmesi de biraz zor açıkçası. Şöyle bir trend çizdiğimizde de, yükselen trend çizdiğimizde de arkadaşlar hisse hem Fibonacci desteğine denk gelen hem de düşen trend desteğine denk gelen iki yüz altmış beşli seviyelere gelirse buradan bir tepki alması gerekiyor. Alamazsa düşen trendimiz aşağı kırılır ve Fibonacci desteklerimiz olan iki yüz kırk iki yüz otuz seviyelerine doğru bir geri çekilme yaşayabiliriz. Olası bir düşüş senaryosunda yüz günlük hareketli ortalamasına gelirse de hissede fırsat olur arkadaşlar. Bir sonraki hissemiz Çelebi. Çelebi'ye baktığımızda yine Fibonacci'nin çok güzel bir şekilde çalıştığını görüyoruz. Bizim için önemli direnç iki bin altı yüz beş seviyesi arkadaşlar. Hisse iki bin altı yüz beş seviyesinin üstüne gün içinde çıksa da hiçbir zaman günlük kapanışı yapamamış. Bizim için ilk destekte iki bin üç yüz seksenli seviyeler. Eğer burası da aşağı kırılırsa Fibonacci deste-, desteğimiz olan bin altı yüz on sekiz yani iki bin iki yüz on üç seviyesi bizim için destek olarak çalışabilir arkadaşlar. Buraya gelirse hisse fırsat verebilir. Olur da olası bir senaryoda burada aşağı kırılırsa zamansallıkla beraber geçmişte direnç ve destek olarak çalışan iki binli seviyelere yüz günlük hareketli ortalamamız da gelecektir. Buradan kesinlikle tepki alır diye düşünüyorum arkadaşlar. Hisse iki binli seviyelere gelirse tepki alır. iki yüz günlük hareketli ortalamaya baktığımızda geçmişte süper bir destek olarak çalışmış ve hisse buradan yaklaşık üç dört katlık bir rally yapmış. Ama hissenin buraya gelmesi zor arkadaşlar. Hisse, hissenin iki yüz günlük hareketli ortalaması bin beş yüz seviyesine denk geliyor. Video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.